Samsun'dan Nermin Sarı göndermiş.
Evet.
Geçen sene diyor erkek kardeşimin evine hırsız girdi.
Evet.
Hırsız kardeşimi öldürdü.
Evet.
3 ay sonra SGK'dan yazı geldi.
Evet.
50.000 TL ceza geldi. Bu ne demek? Yazık değil mi? Lütfen yardımcı olun bana demiş.
Şimdi Nermin Hanım'a şöyle bir şey söyleyelim. Yazı ne zaman geldi bilmiyorum ama. Şimdi şöyle farz edelim. Akşam evinizdesiniz.
Evet.
Işıkları kapattınız. Yoruldunuz. Dediniz ki sabah programa çıkacağım, yattım.
Tamam.
Işıklar kapalıyken bir baktınız bir ses geldi.
Evet.
Çıktınız. Hırsızla burun buruna geldiniz. Ne yapacaksınız?
Yani hırsızla burun buruna geldiyseniz çok kötü tehlikeli şeyler olur.
Elinde diyelim hırsızın elinde demir var.
Ya o sizi ya siz onu.
Ya size saldıracak ya da siz bir şey alıp, ben sizin yerinizde olsam hırsıza dokunmam.
Siz ona saldıracaksınız. Kendinizi koruyacaksınız. Ya olur mu, saçmalamayın ya.
Işıkları açarım.
Katılmıyorum. Yani evine hırsız giriyor, sen <laughs> diyorsun ki hırsıza dokunma.
Hayır, bunu korku... Tahir Bey, bakın nereye geleceğim.
Tamam, gelelim bak.
Eğer siz o hırsıza dokunursanız, oldu ki hırsız gündüzleri taksici ya da gündüzleri bir iş yerinde SSK'lı çalışıyor. Bakın.
Hırsızı SSK'lı zannedelim. Tamam.
Tamam, hırsız SSK'lı çalışıyor.
Tamam.
Gündüzleri mesaide, akşamları da hırsızlık mesaisinde.
Tamam. Hırsızlık yapıyor. Tamam.
Bu adamı eğer öldürmeden önce sigortalı mısın diye sormazsan, <laughs> ciddi söylüyorum.
Yok canım, o kadar da değil ya.
Yok ciddi sormak zorundasın. Eğer bu hırsıza, kardeşim bir saniye ışıkları aç, kahve içmeyin ama. Bakın abartmıyorum. Sigortalı mısın diye sormak zorundasın. Eğer buna sormazsanız arkadaşlar, hırsızı öldürdüğünüz zaman Sosyal Güvenlik Kurumu, tabii de cezaevine gireceğim.
Tabii öldürüyorsun, cezaevine giriyorsun tabii.
Tabii öyle yok. 2 ay 3 ay yatıyorsun, haklı olduğunu savunuyorsun, dışarı çıkıyorsun. O sürede SGK hırsızın ailesine maaş bağlıyor.
Aa, bunu yaşadınız yani.
Gerçekten. Yani yaşadık değil, zaten var. Yaşanan da var zaten.
Allah.
Örnekleri de var. Gösterebilirim, getirebiliriz de.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla evinize gelen o kağıdı şaşırıyorsunuz. SSK yazıyor, diyor ki sen benim sigortalımı nasıl öldürürsün? Tabii böyle demiyor ama cümlede benim sigortalımı öldürdüğün için sigortalımın ailesine bağladığım bütün maaşı senden istiyorum diyor.
Tabii, tabii. Evet. Bu kadar da pes yani ya.
İnanın.